İçinde umulur ki öğüt alıp düşünürsünüz diye apaçık ayetler indirdik. <laughs> Zina eden erkeklerle ilgili bir hüküm var.
Evet.
Ama zinada tabii mümin zaten zina etmez.
Evet.
Zina, İslam'da bir ceza hukuku vardır ama yani zina eden kadınla erkeğin aynı anda yakalanması gerekiyor.
Evet.
4 tane de şahit olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Zaten bu pratikte mümkün olan bir şey değildir.
Evet.
Yani mümkün değil.
Evet.
Yani o tam anlamıyla zina halindeyken yakalanmaları gerekiyor.
Evet. Evet.
Ya zaten adam kapıya gelmiş olsa hüküm kalkmış oluyor.
Hı hı.
Yani öyle bir iddia var. Mesela kapıyı çalsalar, içeri gelmek isteseler kapıyı açtığında yani velev ki üstünde herhangi bir şey mesela ne bileyim bir bornozla çıktığını düşünelim. Bir şeyine çıktığını. Bitti. Yani artık ona bir şey yok.
Evet.
Ceza veremezsin.
İnşallah.
Hı hı.
Olmaz yani. Dolayısıyla burada şey cezadan kastı küçük düşürmek. Yani onu caydırmak amaçlı, biraz hani tedirgin etmek amaçlı. Yoksa pratikte böyle bir olayla zaten karşılaşmak mümkün değil yani inşallah.
Evet. İnşallah.
KORUNAN İFFETLİ KADINLARA ZİNA SUÇU atan, sonra 4 şahit getirmeyenlere de 80 <laughs> değnek vurun diyor Allah. Onların şahitliklerini ebedi olarak kabul etmeyin. Onlar fasık olanlardır. Bunu duyanlar da ötleri kopuyor tabii mümin kadınlara iftira atmaktan.
Evet.
Ki kadınlar için en korktuğu şey iftiradır. Çünkü bir kadını lekelemek çok kolaydır. Allah esirgesin. Mesela bir it kopuğun teki çıkıyor. Liselerde falan da vardır. Kız çocukları. Mesela bir erkek arkadaşı olmuyor. Utanıyor kız. Mesela iffetine düşkün. Mesela kimsenin ona dokunmasını istemiyor.
Evet.
Veyahut işte ne bileyim yani inancına göre onu yapmak istemiyor. Sen lezbiyen misin?
Evet.
Bak, kıza baskı yapıyorlar. Yani bu ahlaksızlık acayip yaygın. Çok duyuyorum. Ne yapması gerekiyor? Yani lezbiyenlikten kurtulması için kızın bir erkek arkadaşı olması gerekiyor. Ensesi sivilceli bir zontayı hemen apar topar buluyorlar. Ondan işte çıkıyor diyorlar. Kurtuldu. Artık sen kimse bir şey diyemez diyorlar. Ya sağlamsın sen.
Evet.
Ya şu akıl mı ya?
Evet.
Evet.
Şu ne anormal bir laftır yani. Ne anormal bir sözdür yani.
Evet.
Yani birisine çıkmıyorsa kızcağızlarda yazık o yüzden hepsi demeyeyim de bayağı bir kısmı bu kanuna uymak durumunda kalıyor. Yani bir deli bir taş atar derler, 40 akıllı çıkaramaz derler ya.
<laughs> Evet inşallah.
Hı hı.
Ne münasebet lezbiyen olsun ya.
Evet.
İffetli, namuslu kız olmak istemiyor kimseyle beraber. Bu kadar basit yani. Mecbur mu?
Evet.
Ya erkek arkadaşı olunca olmuyor mu lezbiyen? Lezbiyen de olur, efendim satanist de olur, sapık da olur, bilmem ne. Yani hepsi, her şey olur yani, olabilir.
Evet. İnşallah.
Yani o bir şey mi, güvence mi?
Değil.
Sanki böyle sabun ya, yani yıkıyormuş gibi onu. Bir anda kurtuluyorlarmış gibi. Olmaz öyle şey.
Evet. İnşallah.
Onun için kız arkadaşlar böyle oyunlara gelmesinler. İsteyen istediğini desin. Yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben dindar kızım, böyle şeylerden de hoşlanmıyorum der. Bitti. Ama mümin, muttaki, hakikaten Allah'ın tecellisi olarak onu gören, candan, aşkla seven bir insanı görür. Allah onu ona zaten rast getirtirir, karşılaştırır Cenab-ı Allah. O ruhu temizse, o beklesin, Allah onun karşısına getirtirir onu.
Evet. İnşallah.
Yani gidip orada burada aramasına gerek yok. Yani o sadece Allah'a temiz kalple bağlanması önemli. Mesela Hazreti Musa Firavundan kaçıyor. Ya Rabbi diyor, vereceğin her hayra muhtacım diyor. Ağacın altına çekiliyor, dinleniyor. Hemen Allah orada onlara, değil mi?
Evet.
Peygamber kızı gönderiyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Peygamber kızı.
Evet.
O kadar. Mesela Allah hemen ona bir nimet getiriyor. Onun için genç kızlar böyle oyunlarla, böyle psikolojik baskılarla kimse tarafından yönlendirilmesin. Buna çok dikkat etsinler. Onların iffeti çok değerli.
Tabii.
Tabii ciğeri beş para etmeyecek <laughs> itin kopuğun kahrını çekiyorlar. Onların pis eylemlerine razı olmak durumunda kalıyorlar. Neymiş? Lezbiyen denmeyecekmiş. Lafa bak sen yani. Öbürü ne oluyor peki o zaman? O öbür olay ne olmuş oluyor?
Evet.
Olur mu öyle şey?
Evet. İnşallah hocam.
Evet.
Olmaz tabii ki.
Herkesin inancına saygı duymak lazım. Yani mesela o şekilde mesela kendini korumak isteyen bir kızla da büyük insan gözüyle bakarım ben. Değerli insan gözüyle bakarım.
Hı hı.
Ha öbür insanda mesela arkadaşı vardır da geziyordur, şey yapıyordur. Tabii benim aslında hoşlanacağım bir şey değil ama ben onu da mümin kardeşim olarak görürüm, saygı duyarım. Yani ona da değer veririm ben. Yani o benim için değersiz bir varlık değildir. O da benim için değerlidir.
İnşallah.
Allah vermesin yani zina bile etmiş olsa yine o da bir insandır yani. O da benim kardeşimdir.
Evet.
Günaha girer, tövbe eder. Yani onu insanlık olmaktan çıkartmaz. Benim ona saygı duymamı engellemez. Ben çünkü haşa Allah değilim ki onun cezasını vereyim.
Haşa. Estağfurullah. Haşa.
Allah ahirette karşılığını verecek. Tövbe eder, cennete gider.
Evet. İnşallah.
Değil mi? Biz o yüzden ondan oturup yani ona ben bir tavır almam. Şefkat duyarım, sevgi duyarım, saygı duyarım. Nezaketiyle uygun bir üslupla anlatırım.
Hı hı.
O kadar inşallah.
İnşallah.
Yani böyle toplumun kuralları insanları sürüklememesi gerekir. Ben mesela toplumun kurallarını hiçbir zaman için lise yıllarından itibaren kabul etmezdim.
Maşallah.
Asla. Yani ben oturup mesela ne kavgaya gürültüye girdim. Mesela arkadaşlarım çoğu kavgaya gürültüye girdi. Hatta bana sorulardı, sen niye böyle bir şey yapmıyorsun? Asla kabul etmezdim.
Evet.
Ya nasıl bir insana vurulur yani? Yani nasıl bir şey yapılır yani? Değil mi?
Evet.
Allah vermesin yani inşallah. Ama diyor bak Cenab-ı Allah'ın rahmetine, şefkatine bakın. Ancak diyor bundan sonra tövbe eden ve salihçe davrananlar hariç. Yani böyle bir hata yapsa bile mümin tövbe ederse tamam.
İnşallah.
Yani mümin kadına iftira atılmaz. Çok büyük suçlu, çok büyük bir ahlaksızlıktır, kahpeliktir. Bundan kaçınacak müminler.
İnşallah hocam.
Değil mi? Ben mesela liselerde mesela bir kız oluyor, çocuğa arkadaşlık teklif ediyor, kız kabul etmiyor. İşte kızdan çıktığını, ilişkiye girdiğini, bilmem ne, ahlaksız.
Evet.
Yayılıyor, ona da inanan angutlar çıkıyor.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Böyle şeylerde bilakis o insanın iffetine ve temizliğine daha çok kanaat getirmek lazım.
Evet.
Kesinlikle.
Daha saygı duymak lazım. De böyle bir oyun oynandığına göre tam tersidir diyeceksin.
İnşallah.
Yani o onun iffetinin alametidir. İffetsizlik dedikodusu varsa iffetinin alametidir inşallah. Çünkü simasından zaten belli olur. Mesela benim kuzumda olduğu gibi. <laughs> Tertemiz benim kuzum maşallah.
Maşallah. Evet.
Evet. Kendi eşlerine zina suç atan ve kendileri dışında şahitleri bulunmayanlar ise bak mesela bu da anormal. Mesela bazı ahmaklar oluyor. Karısından boşanmak istiyor. Kadıncağıza durduk yere diyor ki falancayla diyor bunun bir durumu var diyor.
Evet.
Ya kardeşim terbiyesizlik yapmana ne gerek var? Değil mi?
Evet.
Niye elin çocuğunu çocukcağızı rencide üzüyorsun, eziyorsun? Boşanmak istiyorsan nezaketine söyle. Değil mi? İki taraf karşılıklı anlaşır. Boşanırsın. Zulmetmeye, kepazeliğe ne gerek var? Niye ahlaksızlık yapıyorsun? Çocuğu niye lekelemeye kalkıyorsun?
Evet.
Senden sonra onu alacak adam ne olacak o zaman? Değil mi?
Evet.
Hayır, onu da bırak yani çoluğuna çocuğuna ömrünün sonuna kadar leke bırakmış oluyorsun. Bu tip şeylerden şiddetle kaçınmak lazım. Çok büyük günah.
İnşallah.